Off, earn the right to
Sterling'e
Aynen öyle.
play.
kullanalım o zaman ya.
If you can win your individual battles, outrun
Tabii sen beni delirtmezsen inşallah.
Lan
your opponent,
Pardon.
hiçbir zaman yaptım böyle bir şey.
eventually you'll get the space to show your ability.
Yakın oyna bana, yakın oyna bana.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Pardon. My bad.
Bakalım. Yani bir kere bir şey söyledik.
Here's how it looks for Wolves.
Pardon. Oğlum taraftarlar da susmadı anasını satayım ya.
David De Gea begins in goal. Rafael Varane plays with
Oyun sesi açık sende değil mi?
Açık
Tamam.
Aymeric Laporte in central defence.
açık. Bu cızırtı muhabbetini açıyorum artık ya.
Sadio Mane starts with Riyad Mahrez on the flanks.
Harikasın Safo. Bir daha verdim.
And it's two strikers up front who will look
Hı hı.
Harikasın.
to provide the goal-scoring threat.
Buyursunlar. Evet evet.
Ben bunu yanlış yere attım ya.
Sakin ol. Hadi bakalım.
Declan Rice.
<laughs>
Ver. Ver vuracağım. Ver.
Hangisine?
Lan oğlum.
Oğlum
Bernardo Silva.
Al.
nereye istediğini anlamadım ki. Ay.
Oğlum Bernardo'yla vuracaktım işte.
And denied by the keeper.
Kime ver?
Impressive.
Ya, yok ters ayak kalıyor diye ya. Anlamadım.
Bernardo solaktı değil mi lan?
Here's how Liquid Football will begin the game.
Evet. Çok iyi lan Livramento. Yine kasıyor tabii biraz.
David De Gea stands between the posts. Raheem Sterling plays with Sadio Mane out wide. And leading the line today is
Attım sen golü.
Verdim sana.
Cristiano Ronaldo.
Vur aga vur. Bir tane sürüp olabilirdi aslında.
Ben vurmam mı orada? <laughs> Tek gelişine gelince dedim orayı.
Hocam. Yapma, alamadım.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart.
Bu adam buraya verecek zaten. O çok belli de.
What are you expecting to see from him?
Well, Derek, when he's on form, when he's focused, he's a brilliant
Helal. NT. Açtın abi.
Aç.
runner with the ball. He can take on players.
Gol be vallahi gol.
Oğlum çok iyiydi lan.
He's gone and found the net!
Sana bir şey diyeceğim. Biz böyle çok o böyle ortalığı çok golüyoruz abi.
Brilliant piece of finishing!
Biz de deneyebiliriz aslında böyle.
Magnificent goal!
Evet evet aga. Bir de iki kişiyiz ya, hem koşturuyoruz falan, daha iyi olabilir yani.
So the match has restarted, 1-0 here.
Evet. Herhalde iyi açıyor yani bu Ultimate Team'de.
Aga salak salak goller olduğu için vallahi artık bir şey diyemiyorum yani.
And Bernardo Silva has it.
Bana golü.
From a long way out.
Hadi lan.
Evet.
The keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
Bir tane şey yapabilirdim aslında sürüp. Ama kasıyor ya dedim yani ne yapsam ne etsem. Ah be.
Diogo Jota.
Tamam çok iyi. Oğlum ne tribün var adamda var ya, susmadılar lan.
Sadio Mane now. Werner.
Bunlar ayarlanıyor mu öyle şeyler?
Very alert
Ayarlanıyor ya.
Lan ne yaptın?
defending to put a stop to the chance.
Çok iyisin. Safa verdim Kakere'ye.
Declan Rice. Going well, but
Lan nereye attığını
Ah ah.
really sticking to their
Çok güzel
anlayamadım.
task defensively.
pas atacaktım da sağ kanattan koşuyordu, onu gördüm en son.
Ha bir de şey diyeceğim. Oğlum biz hani geçen 3-2 yenildik ya.
Hı.
Oğlum biz orada kırmızı yedik ilk yarıda daha.
Mane.
Bak şimdi aklıma geldi.
Evet.
It looks promising.
Bilmiyor muydun?
Ya biliyordum da yani ona rağmen biz bayağı iyi oynadık aslında.
So the ball, well, not cleared away completely.
Ha, evet evet. İyiydik ya. Kötü geldik.
Jota.
Yapma oğlum, şansa bak.
Ay.
Safo, Safo gitti Safo.
And it might be.
Offside, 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 offside,
And a
Offside.
offside, offside.
goal it is.
Allah'tan offside oldu var ya.
But offside is the verdict.
Vallahi çok kasıyor ya, öyle böyle değil.
Well, it's a good finish, but he was just offside.
Niye böyle oldu oğlum?
Bir de öyle böyle
Çok iyiydi.
Great decision by the assistant.
çok tribün var ya dostum.
Aga seni biraz zora soktuğumuzun farkındayım. Kale var. Verebilirsin, hazırladım kendimi.
Ben şey yaparım onu ya.
Helal. Çok sağlıklı değil benim şu an durumlar. O yüzden derken sen atmış bulundum bile.
Maxence Caqueret. Won it back. Could be threatening.
Bizde bizde. Ben geçirmem onu.
Helal.
Helal lan sana.
And let's give credit to the defending.
Çok iyi.
Mane. Bernardo.
Geliyorum abi aşağıdan.
Bernardo Silva.
Ah, attım ama.
Sadio Mane now. A
Neyse.
Açtım ben de sana.
creative look about this. The cross comes over from Mane.
Hadi be.
Enti. Olur olur.
Well, when it left the post, I thought it might have a chance of fooling the keeper,
Ronaldo aslında güzel koşuyordu.
Ben Ronaldo'yu seçemedim ki.
but it didn't.
Ah.
Ronaldo'yu seçsem belki ben şey yapardım.
Ah be.
Werner takes the shot.
Helal.
Biliyordum. Ama o kadar da değil.
Ay.
Oh be.
Helal lan kale.
Really sound goalkeeping.
Well, that's such a good save, isn't it?
Allah de helal olsun.
How did he keep that one out?
Bravo kale.
Wolves trailing, but maybe hope in the form of a corner here.
Gittim ben. Gidemedim. Aynen.
Attı lan bu.
Kral değişik şeyler deniyor.
Çıkmadı da. Ha, çık.
Çıktı çıktı. Aga Sterling buradaysa ben bu pozisyonu gole götürürüm.
Sterling. Well, terrific skill.
Götüremeyeceksin bak ver.
Aa, güzel bir koşu vardı ama ya.
A very good tackle.
Ama vallahi netsizlik çok kötü ya bu dostum.
Takes the shot.
Uf, iyi vurdu vallahi iyi vurdu.
Oh, marvellous save. Great goalkeeping.
Well, the crowd are doing their bit. Can they find the equaliser here?
Çıktım üstüne. Harikasın be. Ah. Aga vurursa yiyebiliriz diyecekken.
He takes aim. No shortage of excitement. Level again.
Pozisyon geldik yani şanslı adam.
No wonder they're excited.
Harbiden ikidir önünde kalıyor ya.
Back is on, options available. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Ama vurmuyor tek.
Superb block.
Allah.
Denendi denendi aga.
Made it a bit too easy for his opponent.
Attım lan sana helal.
Bernardo!
They're back in front.
İşte sen busun.
Bravo.
Oğlum ters ayağı çok iyi ya. Çok seviyorum. Daha önce attığım için böyle goller ondan vurdum, yoksa vurmazdım ha.
Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead.
Düşündürecek bizi.
Rafael Varane. Caqueret.
Çok iyisin lan.
And the emphasis is on creativity.
Çok iyi, vur kaleye.
Rice.
Lan keşke. Oo, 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 oo.
Can he put it in? And a goal to increase their advantage.
Evet.
Safo peşinden koşturuyorsun bizi yine, hadi bakalım. Oğlum Rice da iyi ama harbiden ne diyorsun?
3-1.
Reis kral ya. Sevdik.
Yani harbiden denendi onaylandı gibi oldu Reis.
Evet evet.
He's beaten his man.
Çok iyi. Bak Andy de artık yetemiyordu çünkü. Harbiden güçlü oyunculara gücü yetmiyordu adamın ya.
Yolladım. Ah, iyi gitti abi.
Cristiano Ronaldo.
Geri.
Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi. Ah be.
Hmm.
Enti enti enti. Ortaya yaklaştım. Oo, gittim ben yine.
Werner with it now.
Helal lan sana. Aldık onu.
On you go, says the referee. Advantage. Encouraging move from Liquid Football.
Verdim ki. Kötü attı.
Lan!
Ah penaltı.
Neyse, penaltıymış.
Has been given here.
Aa penaltı. Oğlum nasıl penaltı oldu lan harbi?
And the referee will take his note as well.
Anlamadım ama vuruyorum ya köşeye möşeye.
Ortaya vurma ya.
It's a poor challenge, and the ref.
Köşeye vur.
Uf.
Helal. Oo çok iyi.
Harbiden. Şereyri.
Not too much defending going on in the grand scheme of things.
Bayağıdır penaltı atamıyorum lan. Normalde her ortaya vurduğum giriyordu benim.
4-1.
Çözmüş.
It away.
Verdim.
Racing forward, trying to catch them out.
Evet agam.
Güzel güzel güzel. Ben zaten kaybedecektim.
Nasıl oldu bu? O yüzden aldı yüksek ihtimalle
Bunu kaybediyordum zaten.
And not keeping possession.
otomatikman.
Can they create something?
Şimdi sen bak bu 1v1 oynasın da izle. Allah!
DG'yi oynattık agam. Pardon.
Ah lan biliyorum pas
Offside,
Offside it has to be
ver.
offside, offside.
crystal clear.
Geldim yanına tekrar. Lan Varan'ı atmak istemiştim de neyse. Enti.
Declan Rice.
Gitti ya, anasını satayım.
Sadio Mane now.
Var mı bir bir oynamam?
On and on he goes.
Dur bakalım. Oh. Oo. Vurdun gol.
Ya boş yere kare X yaptım. Sen benim ayağımdan bir alıyordun ama topu agam gene.
Evet evet ama bir şey yapamadım o.
Looking at pace.
<laughs>
Well, an easy one to cut out, really.
Kötü attım galiba. Aa neyse iyi gitti lan. Ah be. Aa bizimmiş.
Over the touchline for a throw-in.
Hı?
Bu ne oğlum?
So on the cusp of the final whistle, and the visitors very much in command, Stuart.
Safo. Aslında onu acaba nasıl yapacağız?
Well, the result has never really been in doubt, has it? They've created so many chances with some brilliant attacking play. I think they've looked an outstanding team today.
Ya şut çekmiştim biliyor musun?
The keeper had plenty to think about with bodies around him.
O ilk ayak uzattı ya. Dedim lan Sterling'le çok atıyorum çünkü.
Sen
Ay!
Just 10 minutes to go.
Vurdum Safo, vurdum Safo. Aa!
reis. Oğlum dur faul yapmadım ya.
Couldn't keep the ball. After the foul, a chance to contemplate what is
Helal helal. Ah Nedved olacaktı.
Vur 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 vur.
next, and perhaps a goal from this free kick.
Safo atarım bu arada.
Oo.
Bak kaleciyi oynattı, gole bak şimdi.
Ölü yaprak sağa. Ölü yaprak sağa vur.
Well, he tried to
Ah!
İyi gitti mi?
get it to go right at the end of its flight.
Oğlum senden çok güzel görünüyordu.
Well, it's great
Ben zaten
Benden çok iyi gözükmedi sanki.
it slots in so cleanly, but it just doesn't come down in time.
senin ben zaten senin açından izledim. Uzaktan görmedim.
Ha bilmiyorum. Sanki o kadar iyi gitmedi lan.
Diogo Jota.
Biraz yere
Yok kötü gitti.
Read it magnificently and intercepted.
vurabilirmişim ya.
Yavaş gel aslan. Pardon agam.
Cristiano Ronaldo. Mane. Well, it's Mane moving through the gears.
Sağ oğlum kendi savunmuyor
Hadi ya.
Well, nothing comes of it.
ki şeye savunuyor.
It looked promising.
Aynen aynen. Ben boş yere gittim yani.
Pisliğe.
Vur
Good work to win the
Sen çekil oradan.
kendin vur kendin. Vur bakayım.
ball high up the pitch.
Ah.
Didn't worry the keeper.
Yoruldu biraz da onunla alakası olabilir ya. Şu agam.
Oo, vur bakalım.
Poor pass under no real pressure.
Aa.
And using his body to good effect.
Ben vururum kafayı.
Kasa kasa gördüğüm için gene.
Aldın lan onu.
And play halted, free kick given.
Bak şimdi sana dur, sana şut hazırlayalım dur. Bak şimdi bekle.
Sen hiç hazırlama.
Gel gel gel.
Tamam dur geliyor.
Vurdun mu?
Long way out this.
<laughs> Oo.
And fired against the crossbar.
<laughs>
Oğlum CR ya.
Can they hit on the break?
Pis yani.
They need to get bodies back.
Oğlum ben bitti maçta biçmeye geliyordum ama kaymadım sonra.
Not enough cut and thrust, but they keep possession.
Kesin.
An incisive pass.
Sen kaleciye
Oğlum kaleci nereye oynatacağımı şaşırdım.
It was a risky challenge, but brilliantly
<laughs>
Ben kaya kaya durdurdum adamı ya.
executed. No degree of difficulty at all for the keeper.
Çok iyiydi harbiden.
And so the referee blows for full time.
Nice takım nice.
4-1. İlk kez.